Sağ klike bırak.
Bu ne oğlum?
<laughs> Bakalım bakalım.
Ananı avradı. Nasıl dojlarsınız lan onu? Barış tek yedi bu. Ben bunu öldürdüm ama.
Geçemiyorum ya duvarın içinden. Lan ben de buradan geçmeye çalışıyorum.
Bum kafaya.
Geliyorum buraya.
Ne canım? Abi oğlum. Bu.
Bir daha keseriz. Urf şimdi gelecek de aslında. Gerçi burada Urf gelmiyor.
Öldü bu.
Benim çar büyülüye boyu. Çizmede yürümüyor ya.
Bum.
E gitmesin ya. Kimse gitmesin, ağır söverim bak Trundle'a. Trundle mı?
Gitme, yürüme. Ananı sikeyim yürüdü.
Biri sıçrayla gitti. Kim o ya?
Tamam. Ah bir de ben. Ha riv atıyorlar onları.
Ne aldık? Ne alırsa güzel.
Bak 5 yumruk 5 yük 5 yük yaptığın zaman prizmatik örse dönüşüyor diyor.
Sen rahat ol da benim kafama şunu düşürmezler inşallah.
5 yük yaparsan.
Fikir vermiş gibi oldu bir tık ama.
Bir tık mı? Yapma. Bak dövme beni. Rahmancan bak seni banlarım. <laughs> Banlarım ha, tehdit ediyor.
Lan Ahmetcan. Ah gıdıklanıyorum.
Bunu yedim ben. Rahmancan da kes.
Tamam ben de bunu yiyeceğim.
Otmancan. Ah lan oraya doğru yürümedi. Bak bak hareketlere bak. Otmancan. Cana gidiyor, cana gidiyor.
Kaçınılmaz ertelemek için boş bir çaba sanki.
Ama.
<laughs> Oyun meta doktor. <laughs> Büyük ihtimal bana diyor ya. Herkes şey alıyor ya. BelVeth alıyor ya.
Abi
Evreka.
Evreka geldi mi zaten.
Orağın bedeli aratmadan geliyor. Bu oyun beni seviyor ya.
Bana da geldi abi.
Allah.
Sana diyorum ki kesin win oğlum bak. Bu maçın win olma ihtimali.
İnşallah. Hadi bakayım.
Sen de bana biraz bu kardeşine bir güven. Bu sefer Çar'ı da kontrol edemeyeceğim.
Sana ne gelmiş?
Çar o kadar hızlanmıyor.
Lan teamfight'ta kalmış ya. Neyse. <clears throat> Bunlar kim? Bunlar sana çalışıyor direkt.
Al ulti.
Oh, bilen adamlar da bir başka oluyor.
Direkt bana kaldırdılar da ben de onlara saplıyorum kanka, sıkıntı yok.
Ay ölmedi.
Şöyle bir dodge atayım şuna.
Ya ama.
Cana bak ya. Ben şuna bir dönüşeyim de dur.
Bum.
Tamam. Bu ne işe yarıyordu ya?
Engage.
Ben bir şey aldım yerden.
Orada bakalım. Ha flash attı. Tamam bir daha keseriz.
He, yük kasayım ben adam. Dur ben de vurayım şuna bir tane dur. Gerçi
Sen takıl sen ya. Alttaki canı aldı. Ama ultim gelecek.
tamam okey ben ölmüyorum ya. Ölüyormuşum bu arada. Oğlum ben ne öldüm? Neyse aldın herhalde sen onu ya.
Bum.
Kafayı indirdi vallahi.
Kanka bunu neden alıyorum biliyor musun? Şimdi yakma kasacağım ya diğer itemleri.
E tabi canım.
Bu zaten vodka dönüşecek.
Ne alayım? Tank var mı oyunda çok? Yok. Gene de alayım ya, mahvolmuş ya. Sınırsız kez birikebilir. Bu ne oğlum?
Ha, o bir tane ben geçen gün Master'e bir saldırılı bir şey almıştım ya. Senin işine çok yok.
Sen oradan geç aynen. Ben işlemiyorum zaten. Bu ne o kadar hızlı vuruyor lan? Bu ne oğlum?
Döverler ya.
Var mı şuna?
Öyle.
Ah. Caitlyn'in şeyini gördün mü?
O yemiş amına koyayım sapık. Oğlum ben yine stun yedim.
Şunu ben alabilirsen.
Ananı avradını ya.
Sen neye ölüyorsun?
Ben öldüm ki. Ölüyorum ben ha.
Neye ölüyorsun anlamadım. Oğlum kaçak lan bu ne oğlum? <laughs>
Kanka bu birazcık büyük.
Bu niye öyle ki?
Ananı Cait'in saldırısına bak. Şaka mı lan bu?
Dedim ya.
Kaç tane 3 atmış? Bir anlık takılsınlar ya kardeşim.
Ya avans avans. Bunlar hepsi avans. Otur verilen hasar 2.5K iyiymiş abi.
Ha, yakın dövüşçü gelmesi lazım bu arada. Başka hiçbir şey değil. Yakın dövüş.
Dürbünlü silahlar geldi bana.
Dürbün silahlarım.
Uuu. Alanın hasarın o %30 kadarını 6 saniye içinde alırsın diyor. Onu alayım mı? Nasıl olsa şeyim ben. Ortada bekliyorum ya. Direkt aldım direkt. 121 saldırısı ver baba.
Bu el para. Ben bu el kanka bot bitiriyorum.
İnş.
Kaybedersek de bir şey olmaz.
Aa rol ben zaten ağır yavaş yavaş arıyorum hasarı. Hadi oğlum bugün çıkacağım mı?
Beni stunladılar ya. Bunu öldürebildik mi? Stun yedim. Götüne şaplak mı attın sen onu? Ben mi yanlış gördüm? <laughs> Barış sağ kule bıraksana Allah aşkına ne olduğunu merak ediyorum. <clears throat>
Tamam.
Ana nerede doğdun?
O gene öldü.
Beni öldürdü bunu. Beni kesemez bence. Sen bunu kestin.
Adama yakalar da var.
Sikeceğim çiçeğini şimdi ya. Tövbe yarabbim ya.
Adama tıklayamıyor ki amına koyayım. Ne gelmiş buna ya?
Bilmiyorum ki E buff'ı mı gelmiş?
Ha, ananı. Ben gelmiş.
Sorun yok ya. Sağ klike bıraktım şu an zaten. <laughs>
Şu gelmiş kanka, adamın atlaması falan. Değiştirmiş elektrik değil.
Adam atılıyor, ben izliyorum. Adam atılıyor, ben izliyorum. Saldırısı Goyunsu olabilir. Kraker olabilir.
Bizim oğlan ne gelmiş bakalım.
Ben Goyunsu aldım.
Ağır el aldım ya Barış. Zinza'ya. Karakter vurmuyor oğlum.
Zinza'ya.
<laughs> Kolu kalkmıyor bırak.
Bunlar sana geliyor direkt, bana vurmuyorlar. Ha, kafasına şunları yakabilirsen mükemmel olur.
Kestim ki. Bak biri bam.
Aha, onlara yıkıldı.
Oğlum saçma güçlüyüz yalnız ha.
<laughs> Çok gıcık geliyor bu çar ya. Benim sıfata bak. Bak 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 bak. Bu ne bana koyayım?
Sen kaçta vuruyorsun oğlum?
<laughs>
Bir dakika. Bir şey seçelim.
Boyut verdi, zırh delme verdi ya. Al bu boyutu.
Bana para geldi. Ben parayı alırım kanka. Bence boyut.
Boyut her zaman vert ya. 400 can geldi.
Biliyorum ben.
Ah lan, bir de çelik yürek alırdım bileydim. Uy, hem de AD'ye verdi. Nezuko. Şilap. <laughs> Oğlum bunun şansı yok ki bize karşı.
Ben hareket edebilirsem güzel olacak. Oğlum biz saçma güçlüyüz ya. Bizi tek zorlayacak ya.
Şu Cat'ta item demişim, eklenti.
Bakalım. Ha orada.
Cat'ta gelen şey bana gelse aslında daha iyi olurdu da. Hasar gerçi çıkmıyor onda ya. Ben çelik yürek çıksam mı la acaba yalandan? Aslında heyecan doruk da iyi gibi sanki. Talon alacağım ben. Doğru yalan, çok mantıklı.
<laughs> İlk sana vuracaklar. Her türlü sana vuracaklar.
Ben senin E'ye geldi direkt aklıma da E ile herhalde bir şeyler yaparsın diye.
Sen durmasan ben vururum da.
Aynen aynen, o sonradan <laughs> dank etti.
Durduğun için <laughs> vuramıyorum. Hadi oğlum bana gelmez bu sefer gerçi.
Ul
Geçen tur ben seçtim.
Sayon'a gitti.
İyi tamam sen de olur. Güzel.
Uf, %20 mutlak sömürüyor. Çek baba. Şu an oyun bana oynuyor he. Biz oynuyor daha doğrusu. Bu neymiş la böyle kızıl armağan?
Tamammış.
Adamlar niye yanında doğuyorum Riot? Sorun yok, ben hasar yemiyorum. Sen rahat takıl.
Ben öldüm ama. Hop Zonya.
Çıkarsan bugün inşallah geleceğim de yanına.
Öldü mü o? Kesersin sen. <laughs>
Boşluğa vuruyor benim şar.
Tipe bak.
Sen neredesin la?
Öleceğim onu.
Ben seni görmez. Seni kalkmışsın ya la.
Ha kaldıramamış o.
<laughs>
Vay amına salak. Az önce. <laughs> Ha öldü. Öldü adam.
Ben seni kaldırmadım sanıyorum. Sen hani dönem şey adamı kipter olmuş. Seni kaldıramadım sanıyorum.
Eşyası lazım kanka. Yakma eşyası ne var başka? Bir tane maske vardı.
O ikisini aldın mı?
Neydi o maskenin adı?
Tamam, ikisini almışsın. 15-3 yöne. He.
Dur bakayım.
Yükselişe erildik şu an. Kafama şey yıkacaklar ya. Dikkat et, o çok vuruyor. Geldim geldim, dayan dayan.
Aa Zonya basamıyorum. Zanlılar. Zonya basamadım lan.
Yürüyemiyorum ki ben.
Yürürsen halledeceğim. Ben Zonya basamadım.
Ben neyden stun yiyorum oğlum? Allah Allah, Tarike ne gelmiş?
O otoyla stun atıyor kanka ya. Olmadı.
Mel de küfür ediyor bak. Oy, mutlak sömürüm 55. 55. 55. Kana somuç da alırsam. Yunus hoş geldin. Teşekkürler.
Mevzular gitmedi yani. <laughs> Caitlyn sana yine vuracak oradan tarayacak.
Ay. Vurursun ya.
Leona beni öldürmezse. Leona beni öldürdü.
Gitti. Aa, küfür edeceğim şimdi oğlum. Başlanın böyle şey ha. Kettane sıfıra bak ya.
Leona.
<laughs>
Beni Leona öldürdü.
Sen benim şeyi görecektin. Ölüş şeyi görmen lazım. Aha tamam tamam.
Ağlayıp duruyor bu.
Bu oyun almamız lazım. Bak bak, bana geleni gördün mü?
Şerefine. Tamam.
Elenmeyelim ne olur, elenmeyelim ya. Selim hoş geldin. Evet evet, TF tattık ya sabah. Sen kaç, bunlar beni öldüremez ya.
Dur.
Çok güzel çok güzel.
Hatta biri öldü herhalde. Tamam o ölür büyük ihtimal. Yana yana.
Rahmancan nereye gidiyorsun? Oğlum pasif alamadım lan. Ulti pasifi. <laughs> Tek başına kestin.
Eksik. <laughs> Sorry kanka. Sorry kanka, sorry.
Tipe bak, İpman sanki.
Bunu da çekmeden bir tane araya 2-3 oto daha atıyorsun da onun animasyonu.
Cat'tayına bir çare bulmamız lazım aga bizim. Çizmeyi satayım olmadı ya. Şey oluyor ya da 10 saldırı mı yapsam acaba? Saldırı hızıyla çalışan bir item var mı? Nektar aldım bir de ya ben. İkimiz de nektar içiyoruz. Adam şunu almış. Ben de alabilirim ya Randuin'i. Vurmuyorlar bana. Sen direkt kaç kaçabiliyorsan diyeceğim de.
Benim sıfata bak.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Aklım almıyor bir dakika oğlum. Böyle şeyler yapma dur. Yemin ediyorum anlamadım nasıl öldü oğlum?
Bilmiyorum ki, bir şeyler yapıyor ama ta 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 ta. Ya ne olur ölmeyek ya. Aha bu tur izliyormuşuz. Oh. Bu sorun şu, ben ortadan çıkamadan şey kesiyor beni. Catline'e çıksam keseceğim de. Vallahi Randuin alabilirim ya. Çizmeyi de satıp. Sıfata bak Allah için.
Kimse yetiyor bana.
Leona'yı keseriz aslında da. Gerçi o da zor ama şu Catline'ın ölmesi sorun ya. Harita bu tarz bir şey gelirse sen halledersin ya. Caitlyn en azından. Ben çıkana kadar.
Kaçarım en azından kan.
Aynen aynen, en kötü en kötü.
Ya anlatabilsem keserim zaten de. Leona diyor tutmak.
Öldü Caitlyn.
Oğlum bunlar eğlenmedi lan. Yok mu öyle?
Leona'nın sıfata bak. Ben Randuin alacağım gibi.
Anı. Bir an kesecek sandım ama biliyor musun?
Vallahi ben sattım, Randuin aldım, hiç uğraşamam ya. Eleniyoruz mu şu an?
Ulan diyorum bak. Eğleniriz. Kaybedersek eğleniriz. Kazanan final oynuyor. <laughs> Kazanan final oynuyor hadi. Flash attım, Q attım, R attım, Zhonya bastım. Ama
O zaman şunlardan da alalım dur.
ikisinde.
Sen direkt kaç. Haritanın güzelliği önemli şu an. Harita güzel gelirse. Ya neyse, üçlü yerden iyidir ya. Flash'ım var benim de en azından. Sen direkt kaç ya.
Lan ultiyi basmadı çarp. Ya sik oyun ya. Kestim mi tamam ultiyi senin için. Sırf senin için.
Sağ klike bıraktım ya. 10 saldırı onu geçmiyormuş bu arada. <laughs> 10 saldırı.
Oğlum <laughs>
Randuin neyse, Randuin kalsın ya. O zaman ben bir güç nektarı daha patlattım. Gerisini eklenti alacağım.
bak böyle işi sikerim ama ha bak.
<laughs> Ne verdi?
Yine biz oynuyoruz amına koyayım. Bir maç daha biz oynayacağız amına koyayım. Biz 3 maç arka arkaya atacağız.
Onu geçmiyor saldırısı ya. Sen gene kaç ya. Bu Yorick'in şeyine oturursan seni bitirir ya.
Oğlum ondan fazla.
Benim çıkmaya yakın atarsan ultini kaç sen ya şöyle. Şuralarda dolan işte. Çok iyisin. Nerede lan?
Ben Q çeviriyorum yine aynı taktik. Ben Q çeviriyorum.
<laughs>
Barış'ın sıfata bak Allah aşkına bu ne oğlum?
Aleykümselam bu arada Cengo.
Randuin'i satsam mı ya? Da ne alacağım ki? Ay iki kere aldım pottan yanlışlıkla.
Oğlum saldırı Shorts videosu da çıktı.
Ne ya? İstiyordum böyle bir şey bayağıdır ya.
Shorts videosu da çıktı.
Orak ne vurmuş? 38K vurmuş lan benim orak, gördün mü?
<laughs>
38K vurmuş.
Kanka iğrenç map geldi bu arada. Aha!
Oy, çok güzel oturttun.
Barış!
Bana da bir şey salla.
Oğlum hareket edebilirsem salacağım. Ben ölüyorum şu an. Sen onu kestin mi? Tamam.
Morgana izle sadece, tamam mı?
Beni bırakmıyor ki.
Sadece Morgana izle. Neredesin?
Benim Cengo oynayabilir miyim? Sen
Ah ölüyorum ah. İğrenciz bu arada gerçekten.
İnsanlar çıktı gibi 30 tane ot attı.
50K vurmuş. Oha. Tamam, Bel'Veth'te de yaptık yapacağımızı. Oh oğlum çok iyiydi ya var ya. Vallahi ben zevkimi aldım, iyiymiş. Okey, şöyle bir bitiriş konuşması yapalım o zaman.
W5 benim oğlum.
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler. Mardil'i de takip edin.